İyi günler değerli izleyiciler. Bugün 10 Şubat 2022 Perşembe Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım analiz. ÖZELLEŞTİRME de safsata çıktı. Günlerdir elektrik faturalarının nasıl can yaktığını konuşuyoruz. Sadece konuşmakla da kalmıyoruz. Türkiye'nin hemen her yerinde protesto gösterileri de yapılıyor. AKP'liler de çok şikayetçi. Onlar hem ceplerini yakan faturalardan yakınıyorlar hem de iktidarı kaybetme korkusu yaşıyorlar. Bu süreçte konuşmayan bir tek yer var. Özelleştirme adı altında elektrik dağıtım alanında adeta kartel oluşturan şirketler. Şimdi şunu sormak istiyorum. Elektrik işi gerçekten özelleştirildi mi? Eğer öyleyse neden bütün açıklamaları saray yetkilileri yapıyor? Neden vatandaşa satılan elektriğin kademeli olmasına saray karar veriyor? Neden faturaları iyileştirme çalışmaları sarayda yapılıyor? Saray medyasından öğrendiğimize göre elektrik faturalarından şikayetler üzerine 4 formül, bazılarına göre 3 formül üzerinde çalışmalar başlamış. Belli ki saray fiyatları düşürecek, böylelikle Baba Tayyip dar gelirliği ezdirmeyen büyük başkan edebiyatı yapılacak. İyi de o zaman bu iş niye özelleştirildi? Ya da özelleştirilmedi de işin asıl sahipleri zaten bu zamları yapan veya indirenler mi? Özelleştirme adı altında bu işleri yapanlar aslında birer paravan mı? Bir taraftan serbest piyasa nutukları atacaksınız, devletin elinde şirket kalmaması gerektiğini ileri süreceksiniz. Diğer taraftan da sattığınız şirketleri ne yapacağını siz karar vereceksiniz. Peki serbest piyasa nerede kaldı? İşin aslını dünkü yazımda dile getirmiştim. Elektriği devlet üretiyor. Üretilen bu elektrik kilowatt saati 32 kuruştan özelleştirme adı altında ortaya çıkarılan şirketlere satılıyor. Bu şirketler 32 kuruşa aldığı elektriği fahiş fiyatlarla halka satıyorlar. Saray devleti ise sanki halka bir yeni hizmet sunuyormuş gibi diyor ki vatandaşa kademeli elektrik vereceksiniz. Şu kadar kilowatt saati, şu kadar farklı tarifeyi, üstüne çıkana da daha yüksek tarife uygulayacaksınız. Kısacası halka fahiş fiyatları dayatan bizzat saray iktidarı. Şimdi kalkıp formül bulacağız, halkı ferahlatacağız diyen de aynı iktidar. O halde tekrar sorayım. Özelleştirme adı altında ya elektrik piyasalarını ele geçiren şirketlerin hiçbir söz hakkı yok. Fahiş fiyatları onlar mı yaptı yoksa iktidar mı? Ve yine bir daha sorayım. Elektrik üzerinden inanılmaz para kazanan bu şirketler görünürlerdeki kişilere mi ait yoksa sahipleri başkaları mı? Dikkatimi çeken şeyler. Londra'da para arıyorlar ama nafile. Saray medyası sanki çok büyük bir iş yapılıyormuş gibi Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin Londra'da para aramasını çok önemli bir habermiş gibi sunuyor. Aynı tornadan çıkmış gibi yayın yapan saray medyasındaki haber şöyle. Bakan Nebati 7-8 Şubat 2022 tarihlerinde Londra'da bankacı ve yatırımcıların üst düzey yöneticileriyle bir araya geldi. Toplam 2 gün süren görüşmelerde 18 varlık yönetim şirketi, 19 Uluslararası Kalkınma ve Yatırım Bankası ile 10'dan fazla özel sermaye, altyapı ve girişim sermayesi fonu ve teknoloji şirketi katılım sağladı ve toplam 100'e yakın üst düzey yöneticiyle görüşmeler gerçekleştirildi.
Ekonomiden biraz anlayanlar ve haberi dikkatli okuyanlar yapılanın para bulmak için adeta yalvar yakar olunduğunu görüyorlar. Nebati'nin toplantı yaptığı kişiler dünya para hareketlerini kontrol eden uluslararası bankerler. Başka bir şey değil. Ancak haberlerde Nebati'nin Türkiye'ye neyle döndüğü bilgisi yok. Çünkü o piyasalardan para bulamıyorlar artık. Para vermeye yanaşanlar ise inanılmaz faizler dayatıyor. Kısacası bu temaslar sonunda Türkiye'ye yarar sağlayacak bir kuruşluk bile yatırım çıkmıyor. Sadece faizle para almaya çalışıyorlar. Onu da başaramıyorlar. Bir soralım bakalım. Neyi yanlış anladıklarını da açıklar mısınız? Maliye Bakanı'nın Londra'da para arama toplantıları sırasında söylediği ileri sürülen bir cümle hayli yankı yarattı. Bloomberg Ekonomi Kanalı Nebati'nin Londra bankerlerine Türkiye'de enflasyonun yabancıların kültürel olarak anlayamayacağı sebepten yükseldiğini söylediğini ileri sürdü. Garip bir laf tabii. Böyle bir cümle Türkiye'de söylense amanın ne derin görüş bu diye heyecanlanacak bir saray medyası ve buna inanacak bir sürü insan var tabii de laf Londra'da söylenince bankerler birbirine bakıp bu adam ne diyor böyle diye soruyorlar. Yani işin özü komik bir laf bu. Nitekim sanıyorum bu saçmalığı fark etmiş bakanın danışmanları ve hemen bakanlık adına bir açıklama yapmışlar. Demişler ki bazı mecralarda Sayın Bakanımızın Londra'da yaptığı toplantıda Türkiye'de enflasyonun yabancıların kültürel olarak anlayamayacağı sebepten yükseldiğini söylediği şeklinde açıklaması yer almaktadır. Sayın Bakanımızın böyle bir açıklaması olmamıştır. Katılımcının yanlış anlamasından kaynaklanmaktadır. O halde soralım. O toplantıya katılanlar bakanın hangi sözlerini yanlış değerlendirdiler ve böyle bir cümle sarf ettiğini sandılar? Komik. Kaç formül buldunuz? 3 mü 4 mü? Tabii muhtemelen AKP Genel Başkanı Erdoğan korona olduğu için rutin talimatlarını veremiyor. Böyle olunca da saray medyası ne yapacağını şaşırıyor. Medya talimatlarıyla daha yetkisiz ellerden gidince böyle şaşırıyorlar işte. Hep söylüyorum ya, zor zanaat bu saray medyasının işi. İpin ucu biraz gevşetilince böyle uyumsuzluklar baş gösteriyor hemen. Görseli göremediğiniz için konuşmada hemen tarif edeyim. Dünkü Hürriyet ve Yeni Şafak gazetelerinin birinci sayfalarını yan yana koydum. Çünkü Hürriyet gazetesi elektrikte fiyatları düşürmek için 4 formül, Yeni Şafak elektrikte fiyatları düşürmek için 3 formül manşetiyle çıkmıştı. Buradaki çelişkiyi dile getirdim. Canımı sıkan şeyler. Milli Piyango'da kaç bilet basıldığı, satılmayan kaç bilete ikramiye çıkmadığı ticari sırmış. Yıllardır ben de hep sorarım. Milli Piyango kademeli fiyatlarda sattığı biletlerden tam yarım çeyrek kaçar adet bastığını neden açıklamaz? İkinci sorum da satılmayan biletlere çıkan ikramiye miktarı ne kadardır? Bu sorulara hiç cevap vermezler. Devletteyken de böyleydi, şimdi de böyle. Okurlardan her konuda çok sıkı takipçi olan, adına aşina olduğunuz Abdullah Cenkçiler bu soruları daha ısrarlı biçimde ve üstelik yasal haklarını kullanarak soruyor. Cenkçiler önce Milli Piyango'ya başvurmuş. Cevap alamayınca sarayın ihbar merkezi gibi çalışan CİMER'e yöneltmiş aynı soruları. Cenkçilerin bilgi edinme hakkı çerçevesinde CİMER'e gönderdiği soru şöyle.
Piyango biletlerini olasılık ve istatistik bilgileri göz önüne bulundurarak alıyorum. Bu nedenle geçtiğimiz yılbaşı ile bu yılbaşı çekilişlerinde basılan tam, yarım ve çeyrek bilet sayıları ile bu çekilişlerde satılmayan tam, yarım ve çeyrek bilet sayılarının tarafıma bildirilmesi hususunda ilgili kuruluşa gerekli talimatın verilmesini arz ederim. Abdullah Cenkçiler. CİMER'den cevap gelmiş. Şöyle diyorlar. Cevap. Türkiye Varlık Fonu Yönetimi Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü 08.02.2022 16.51. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne göndermiş olduğunuz başvurunuz incelenmiştir. Gerekli inceleme sonrasında talep edilen bilginin ticari sır niteliğinde bilgi olduğu anlaşılmış olup, kanunlarda ticari sır olarak nitelenen bilgi ve belgeler ile kurum ve kuruluşlar tarafından gerçek ve tüzel kişilerden gizli kalınması kaydıyla sağlanan ticari ve mali bilgiler, bilgi edinme kanununun kapsamı dışındadır. Bu sebeple ilgili bilginin açıklanması tarafımıza uygun bulunmamıştır. Yani neymiş? Milli Piyango'nun bastığı bilet sayıları ve satılmayan biletlere çıkan ikramiye konusu ticari sır kapsamındaymış. İyi de ya Milli Piyango bir kısım bileti elinde tutuyor ve ikramiyeleri de bu biletlere çıkarıyorsa ne olacak? Şaşırdım. Zenginler pahalılıktan şikayet edemezler. Saray medyası şaşkın bir halde elektrik faturalarından yakınan ünlüleri diline doladı. Neymiş? Adam yalıda oturuyormuş, kalkmış elektrik fiyatından yakınıyormuş. Neymiş? Ferrari'si varmış ama elektrik faturalarını şikayet ediyormuş. Neymiş? Karides yiyormuş ama elektrik faturaları canını yakıyormuş. Güya dalga geçiyorlar. Güya sarayı bu yolla koruyorlar. Aptallık demeyeceğim ama şaşkınlığa bakar mısınız? Zenginler zengin diye fahiş fiyatları ses çıkarmayacak ve ben zenginim, öderim tabii mi diyecek yani. Allah bu çok zordaki saray yazarlarına akıl fikir ihsan etsin. Tez elden bu cendereden kurtarsın. Evet, 10 Şubat 2022 Perşembe günü Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.